Halt, sensin Dumkov, kuş beyinli.
Ha, tamam mı evladım, gidiyor muyuz?
Biraz sonra gidiyoruz Sabri Bey amca. Hazırlanmadınız mı daha?
2 dakikada hazır oluruz.
Acele edin. Annem köfteler yaptı, dolmalar yaptı. Neler yaptı neler.
Kim kim geliyor pikniğe?
Annem, babam, ben, Ayşe yengem. Dilek de geliyor sevgilim. Abadi, bir de tertibim geliyor o kadar. Uf. Ne tatlı değil mi Aile teyzeciğim? Hep beraber gideceğiz.
Çok tatlı sahiden sürü sepet.
Ayla, Kazım Efendi mi geldi kızım?
Kazım Efendi değil anneciğim. Almancıların sapık oğlu.
<coughs> Niye öyle diyorsunuz efendim? Bizi pikniğe davet etti çocuk. Bakın annesi de köfteler dolmalar yapmış. Evladım benim. Allah bağışlasın.
Kek de yaptı Sabri Bey amca. Günaydın Bilge.
Günaydın Halis.
Günaydın.
Hayırlı olsun. Erkek olacakmış galiba.
Onu da mı duydunuz pes vallahi?
Biz de erkek çocuk istiyoruz efendim. Nasıl olsa bir kızımız var.
Kızımız mı var? Allah Allah. Neler söylüyorsunuz efendim, ne kızı? Sizde de mi başladı yoksa Alzheimer?
Var tabii efendim. Tontuşumuz var ya.
Ha tabii.
Ne tatlı.
Tövbe yarabbi. Hadi efendim hadi. Hazırlanalım, geç kalıyoruz. Pikniğe gidiyoruz da efendim. İzninizle iyi günler.
İyi günler.
Buyurun iyi günler. Bilge sana çok acıyorum biliyor musun?
Acıyor musun niye?
Çocuk doğuracaksın ya onun için.
Ya yürü Bilge Allah'ını seversen bırak şunu ya.
Halt sensin Dumkov. Sen ne anlarsın? Kuşların işi kolay tabii. Şu kadarcık bir yumurta tamam.
Oh yepyeni bir insan oldum Sevim. Bundan sonra böyle. İçki yok. Temiz hava, bol güneş. Sana da iyi geldi değil mi?
Gelmez olur mu? Ama sen 2 günde cıvıtırsın yine.
Cıvıtmam Sevim. Kızıl'a da söz verdim. Benim adım Cemil. Hep arabayla gezmek olmaz. Sen de karını yürüyüşe çıkar ara sıra.
Karışma Cemil. Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba.
Pazar gezmesi mi?
Hem pazar hem bayram.
Babamızı da göreceğiz.
Nasıl gidiyor hamilelik?
Fena değil.
Aman aman iyi olsun. Biz sizi tutmayalım.
Senin gibi bir adamın nasıl erkek çocuğu oluyor? Şaştım kaldım.
Ne diyorsun sen ya?
Ne yapıyorsun Aydın? Aa.
O ne biçim laf Cemil? Utanmıyor musun?
Ya adamın kafasını bozmasa olmaz sanki.
Yürü Aydıncığım hadi geç kaldık.
Kusura bakmayın. İçkiyi de bıraktı ya. İyice sapıttı.
Sana da ne yapsak yaranamıyoruz.
Yürü.
Hah.
Nerede bu bodur fare?
Müşteri var sultanım, gelir şimdi.
Hayırlı işler.
Hadi sağ ol, güle güle.
Almasaydın sigaranın parasını.
Almadı zaten Halil amca. Sağ ol.
İyi. O da bizden olsun.
Dursun yabancı mı?
Sen sallanmasana ayol. Açlıktan bayıldık burada. Alt tarafı 2 tane domates doğrayacaksın be.
Hazır hepsi, getiriyoruz.
Acele et iblis. Sen yarın gene şuraları şöyle güzelce.
Süpürürüm Halil amca, merak etme.
Arkada kutular var, onları da at bari.
Tamam teyze, atarım.
Ben senin nereden teyzen oluyorum ayol? Kazık kadar herif.
Kötü maksatla söylemedi sultanım.
Kızma abla, ağzımdan kaçtı. İyi günler.
Hadi iyi günler. Söyleme bir daha öyle.
Tamam.
Buyurun hanımefendi.
Ağır ol bodur. Kafamıza vursaydın bari. Çay nerede kaldı?
Demlemedim daha.
Of, bırak demi falan. Daldırma çay getir.
Baş üstüne hanımefendi.
Oynatma kaşını gözünü iblis. Senden bir şey rica etti.
Ne ricası Halil Bey? Uşak muamelesi yapıyor insana.
Homurdanma, kırarım boynuzunu.
Ne dedik ki Halil Bey? Gene bir suçlu olduk.
Hadi hadi.
Oo, babaların kralı. Tahtına da kurulmuş. İmparator. Vallahi imparator.
Bitti mi tören iblis?
Bitti babacığım.
Nerede Asımlar?
Dayımlar gitti, işleri varmış.
Ne işiymiş bu bayram günü?
Bırak baba, bir pazarları var çocukların.
Hadi kızım, öpün dedenizin elini.
El öpenleriniz çok olsun. <laughs> Alın bakalım.
Oo, hem de 5 milyon. Verin bende dursun. Sizin cebiniz yok.
Ver kızım ver. Yazlık pabuç alırım ben onlarla size.
Aferin iblis. Otur kızım, ayakta durma.
Sağ ol Yusuf abi.
Ne haber bakkal efendi?
İyilik. Gel de kendine bir iskemle al.
<clears throat> Boş ver iskemleyi. Sen çocukların bayramlık gofretlerini getir.
Nedir bu kıyafetler? Ne olmuş bunlar böyle?
Kelebek Sultan Hanım, kelebek.
Aa, bu nasıl kelebek ayol?
Beğenemedin mi?
Nesini beğeneceğim? Palyaçoya dönmüşler.
O nasıl söz sultanım? Üzme çocukları.
Palyaço sana benzer. Sen ne anlarsın be?
Şşt, rahat dur Gül. Hadi kızım, kelebek dansınızı gösterin dedenize.
Hadi kızım çekinmeyin. Dedeniz yabancı mı? Hadi.
Hadi hadi.
Nay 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 na na nay. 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 Nay nay nay. <laughs>
<laughs> Ay dans mıydı bu yani şimdi?
Ona da kusur buldu fesat karı.
Anam, dur Gül şurada ağız tadıyla.
Ne dedin sen be? He?
Kalk kendin oyna beğenmediysen. İyi bilirsin bu işleri.
Ne diyorsun sen be? Çengin var senin karşında.
Öyle bir şey demedi sultanım.
Dedim. Çengisin işte. Anlata anlata bitiremiyorlar marifetlerini.
Şimdi senin ağzını çat diye... Aa! Haşladın beni bodur fare. Aa, yandım Halil Bey.
Nay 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 nay.
Yandım.
Burası iyi işte Ulviye.
Gel Davut, ileride daha güzel yerler var bak.
Yürü yürü canım çıktı Ulviye. Biz bir yer bulamadan akşam olacak.
Ayla, burası neresi kızım?
Kağıthane anneciğim, kağıthane.
Kayıklar nerede?
Biraz ileride efendim, gelin siz.
Cevap gel tertip.
Ne cevabı?
Hani balık eti rumuzuna mektup atmıştım ya, cevap yazmış.
Resimde göndermiş mi?
Göndermemiş ama yakında buluşacağız.
Buluşun, bana ne? Benim sevgilim de balık eti ne var?
Davut bak, burası çok uygun.
Oh şükürler olsun. Dizlerimde derman kalmadı Ulviye.
Biz şu masaya yerleşelim efendim.
Gelin anneciğim. Oturun şöyle.
Verin ben alayım onu Ulviye teyze.
Ayşeciğim, kağıt tabaklar sepette.
Tamam abla.
Aa, bak salıncak da var tertip, gördün mü?
Sevgilimi sallayacağım o salıncakta. Öperim de sallarken ne tatlı.
Yüzsüz insanlar bunlar, kendilerini davet ettirdiler utanmadan.
Çocuk davet etmiş Ulviye. Uzatma artık.
Niye, niçin ama Davut? Her şeyi kendimize göre planlamıştım ben.
Doyarız Ulviye. 8-10 köfteden ne çıkar? Bak onlar da bir şeyler getirmişler zaten.
Oo.
Aa, sigara börekleri nereye gitti efendim? Aa, elimle koymuştum bu torbaya. Aa,
Bıraktım efendim evde. Yarın yeriz onları da.
ayıp değil mi efendim? Bayat kurabiyeleri koymuşsunuz yerine. Nasıl derim buyurun biz bunları getirdik diye.
Ben söylerim efendim, siz bana bırakın. Buyurun efendim. Bu da bizden çam sakızı çoban armağanı.
Ah, teşekkür ederiz efendim, çok düşüncelisiniz.
Aman efendim.
Utanmaz adam. Görüyor musun şunu Ayşe? Tahta gibi. Evlerindeki bayat kurabiyeleri toplayıp getirmişler.
Tövbe yarabbi.
Püh, siz de içecekleri çıkartın Halis.
Tamam anne.
Bana bırakın efendim. Mangal yakmak da üstüme yoktur.
Kirletme elini gözüm. Ben hallederim. Sallanmayın orada hayırsızlar. Biraz çalı çırpı toplayın.
Kayıklar nerede kızım?
Öğretmenim, canım benim, canım benim, seni ben pek çok çok
Çocuklar gibisi yok. İnsanın baktıkça içi açılıyor.
Öyle vallahi hocam. Hele benim kızlarım. Övmek gibi olmasın. Birbirinden akıllı ikisi de maşallah.
Sensin aptal. Aptal sana benzer. Anne baksana şuna ne diyor.
Cevap vermeyin siz de kızım. Aa, kuşla kavga mı edeceksiniz? Hadi çıkartın artık üstünüzdekileri kirletmeden canım.
Biraz daha oynayalım anne.
Kolay gelsin.
Buyurun, iyi günler.
İyi günler. Kolay gelsin. Çok güzel oldu bahçe Muvaffak Bey.
Oluyor efendim ilgilenince. Ama herkese de beğendiremiyoruz.
Güzel güzel, elinize sağlık. Aa, kelebeklerimiz bile var baksanıza. Gelin bakayım güzel kelebekler.
Tamam. Ne zahmet ettin Şükrü Bey. Teşekkür etmek yok mu kızım?
Teşekkür ederim Şükrü Bey amca. Ben de teşekkür ederim Şükrü Bey amca.
Yürüyüşe mi beyefendi?
Alışverişe gidiyorum. Akşam abimler gelecek de yemeğe. Hadi kolay gelsin.
Size de beyefendi.
Buyurun.
Güle güle. Teşekkürler.
Var mı şu Şükrü Bey gibisi? Asil adam, asil.
Şunu al omuzlarına baba.
Sağ ol kızım. Söyleseydin Nazife de gelip burada hazırlasaydı dersini.
Sınav kağıtlarına bakarken uyuyakaldı baba.
Vah vah. Bırak uyusun o zaman. Canı çıkıyor bütün hafta.
Sus, ıslatırım ha.
Aa!
Bırakma kolumu Serpil. Yine başım dönerse maazallah küt diye.
İş mi şimdi bu yaptığımız Sedat? Adam seni paramparça etti, ziyaretine gidiyoruz.
Olsun. İnsanlık bize kalsın sevgilim. Soralım bir hatırını.
Yatıyordur adam belki Sedat.
3 gündür yatıyor Serpil. Fazla oturmayız biz de. Kalkarız hemen. Ah.
Ah! Yaktın vatandaşı ablacığım.
Seni muhalla yakmış yakacağı kadar. Söyletme beni şimdi.
Kes ablacığım. Sıktı bu muhalla muhabbeti.
Sen onu muhallaya söyle. Erkek milleti değil misiniz? Hepinizin köküne kibrit suyu. Oh!
Sıcak dedik ablacığım. İşkence etme vatandaşa.
Oh canıma değsin. Sen kalkma kız, ben açarım.
Dalga geçme ablacığım. Kalkacak halimiz mi kalmış?
Aa, siz miydiniz kız? Ben de kim bu münasebetsiz diyordum pazar günü.
Biziz hayatım, yabancı değil.
Çok oturmayacağız Şengül Hanım. Nasıl oldu canım abim?
Hayrola birader? Ne geldin, eceline mi susadın?
Geldim canım abicim. Merak ettim seni.
Geçmiş olsun Yavuz Bey.
Sağ ol yenge.
Benim şu memlekette kafadan tek cumhurbaşkanı adayım sensin canım abicim. Öpeceğim.
Öpme birader git. Şimdi öbür kolunu da eline vereceğim.
Ayıp değil mi kız? Adam hatırını sormaya gelmiş, sen ne yapıyorsun? Ay muallanı yediler sanki.
Başlatma şimdi muhallanı ablacığım.
O senin muallan kız, benim değil.
Mualla kim canım abicim?
Kes birader. Bir de sana mı hesap vereceğiz?
Kestim canım abicim. Ayağın nasıl oldu?
Açma o konuyu birader.
Verilmiş sadakan varmış canım abicim. Benim üstüme düşmeseydin tak ölürdün Allah korusun.
Kaşınma birader. Kaldırma beni ayağa.
Kız kaşınma sen de şimdi hakikaten. Zaten 3 gündür sayıklıyor adam senin yüzünden. Ne muallası kaldı ne Süreyya'sı.
Yeter ablacığım kes. Hasta ettin vatandaşı.
Süreyya kim canım abicim?
Sedat kes.
Kes dedim birader. Kes. Kırdırma kemiklerini.
Hadi tertip gel.
Tut beni, tut beni. Şafakta.
Sağ ol Dilek.
Sen sıranı bekle bakalım.
Hepsi benim öğrettiğim parçalar efendim. Ne güzel çalıyor değil mi?
Ya ne demezsin. Şişirdi kafamızı Dumkov.
Aferin evladım. Re majörden usul usul.
Uyandır beni. Uyandır
Size köfte getirdim anneciğim, sıcak sıcak.
Ben pirzola istiyorum.
Vermeyin efendim pirzola falan sakın. Dişim işi kırılır Allah göstermesin. Ondan sonra dişçilerle uğraş dur. Kaç milyon olmuş biliyor musunuz bir diş bakımı?
Ellerin kırılsın. Kim bu adam kızım? Pirzolalarımı çaldı.
Hadi Dumkov kes şu zırıltıyı artık. Gel sen de bir şeyler ye. Git öteye hayırsız, bize de yer açmıyoruz. Bak ellerimiz yandı.
Buyur amca.
Hadi efendim sağlığa.
Bira mı içiyorsun Ayla teyzeciğim, ne tatlı.
Hadi evladım masana git. Seni bekliyorlar bak.
Konuşuyoruz Ayla teyzemle yumuşak yumuşak, ne var?
Bitirmişler her şeyi. Bir saattir ter döküyoruz mangalın başında, bunlar mı kaldı bize?
Ayırdık seninkini enişte, Halise de var.
Hadi başlayın, etler soğumadan.
Ben senin yanına oturacağım Dilek.
Otur tertip.
Hadi bakalım. Prozit.
Prozit Ulviye.
Yarasın amca.
Senin biran nerede hayırsız?
Burada amca, içiyorum.
Su böreği çok güzel olmuş, eline sağlık Dilek.
Afiyet olsun tertip.
Balık eti gibi.
Amca bak ne diyor?
Ne diyor hayırsız?
Balık eti diyor.
Diyemez miyim hadi? Sırf senin mi balık eti sevgilin var?
Al. Ne demek balık eti sevgili?
Bulmuş kendine bir tane gazeteden mö gibi. Daha yüzünü bile görmemiş. Belki de balina gibi.
Sensin balina.
Ne bu tertip?
Tertibimin mektuplaştığı kız. Rumuz balık eti.
Al.
Nedir o öyle balık eti balık eti?
Yok öyle bir amca, uyduruyor.
Var baba. Kız cevap bile yazmış mektubuna.
Susana hadi.
Yalan mı hadi, buluşmayacak mısınız?
Kayıklar nerede kızım?
Derede efendim, derede, görmüyor musunuz? Bu da kayıklara taktı. <laughs>
Oh, Sabri Bey yok ya, yayıldınız ortada.
Buna da karıştı baykuş.
Ne olurmuş Sabri Bey olsa, insan değil miyiz biz? Şu kadarcık bir şey hakkımız yok mu?
Atmayın kabukları yerlere.
Atın kızım atın. Biz kirletip biz temizleriz. Ona ne oluyor?
Sarhoş babacığım, sarhoş sarhoş. Yok yok, artık içmiyor. Ondan yedi kafayı iyice.
Dayanamıyorum artık, içeceğim. Sevim'e de söz verdim ama bittim ben, bittim. Öyle suyla muyla olmuyor.
Kezzap iç geber.
Halimi hiç beğenmiyorum. Bizim bir Hidayet abi vardı, benzetmek gibi olmasın. Küp gibi içerdi. İçkiyi kesti. 3 günde gümledi gitti aslan gibi adam. Ben de gidiyorum galiba.
Güle güle, güle güle.
Hiç beğenmedim İbrikçi. Çekeceğim kulağını. Nedir bu çatık kaşlar, baygın bakışlar? Ben bu kadar suratsız mıyım?
Ne ilgisi var abi? O senin resmin değil ki zaten.
Ya kimin resmi?
Bir Osmanlı paşasının. Sen sadece bir modelsin. Eski paşalar biraz Nemrut suratlı olurmuş biliyorsun.
Öyle de olsa imajımı zedeliyorsun İbrikçi. Nedir bu imza?
Benim imzam abi.
Hayır İbrikçi, tam okuyamıyorum ama senin adını yazmıyor burada.
Sahte bir paşa resmini gerçek adımla imzalayamam ya abi. Bu benim ikinci adım. Sıtkı Bellini.
Yani İtalyan kökenli bir ressam, öyle mi?
Babası Türk, annesi İtalyan. Ama annesinin soyadını almış.
Sahtekarlıktaki yeteneğin sanatsal yeteneğini kat kat aşıyor İbrikçi.
Sağ ol abi, sayende.
İtiraf etmeliyim ki bu tablo gerçekten bir antika gibi görünüyor.
Eskitmek için az mı uğraştım abi? Çamaşır makinesine atıp yıkamadığım kaldı vallahi.
Ayıp İbrikçi, ayıp. Seninle aynı çatı altında yaşamaktan utanç duyuyorum.
Paraları yerken öyle demiyorsun ama.
O açıdan bakınca haklı sayılabilirsin belki ama yine de benim dile getirmek istediğim nokta, yani prensip olarak ben açarım.
Efendim ben geldim.
Hoş geldin Hüseyin.
Tam vaktinde eskici, gel bakalım.
Oo, hazıra bizim sipariş. Köşkten bekliyorlar Paşa dedenin resmini.
Hazır hazır. Baksana yenisine bile başladım. Nasıl? Olmuş mu?
Olmuş da laf mı hocam? Şahane vallahi. Tarih canlanmış tarih. Şu paşanın azametine bak. Bre bre bre. Canlanıp insanın üstüne gelecek sanki. Hey babam hey. Sanatın kudretini görüyorsun değil mi Cenap hocam?
Elbette görmemek elde mi?
Senin de hamurunda paşalık varmış maşallah.
Aman estağfurullah. Kim kaybetmiş paşalığı?
Öyle öyle. İnsanın selama durası geliyor şu paşaya. Torunları bayılacak vallahi.
Torunları mı?
Anla işte hocam. Köşkün sahipleri. Ha. Unutmadan şu emanetini vereyim. Buyur, bu senin payın.
Ne kadar var orada ibrikçi?
Bilmem. Ne kadar var Hüseyin?
Tamı tamamına 1000 dolar.
Ha.
Emeğinin karşılığı. Annenin ak sütü gibi helal. Şaheser bu, şaheser. Önceden bilseydim 4000 dolara fit olur muydum hiç?
4000 dolar mı aldın bu resim için?
Bize 2000 dolar demiştin ya. Kazıklıyor musun bizi eskici?
Ha, 2000 mi dedim? Dedim ya, dedim. Şimdi 2000 avanstı canım. Resmi verince 2000 daha alacağım. O zaman sana 1000 dolar daha takdim edeceğim hocam.
Ha, iyi edersin. Yoksa başka resim alamazsın benden.
İyi kontrol et o dolarları Bellini. Onlar da bu tablo gibi sahte olmasın.
Arş, arş, arş ileri, arş ileri, dönmez geri, Türk'ün askeri.
Ah Davut yeter ama başka şarkı bilmiyor musun?
Böyle bir günde başka şarkı söylenir mi Ulviye? Arş, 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 ileri, arş ileri.
Sen kimin kızısın evladım?
Hacı Ömer'in kızıyım teyze.
O niye gelmedi?
Tövbe yarabbi. Benim babam çoktan rahmetli oldu teyze.
Kaç çocuğun var senin?
Çocuğum yok, ben eniştemin yanında kalıyorum.
Şu adam kim?
Hangisi?
Aileyi salıncakta sallayan kızım.
Senin damadın teyze.
Kız! İn o salıncaktan. Kıracağım bacağını. Yine mi geldi o zampara herif?
Tövbe yarabbi.
Korkmuyorsun değil mi Dilek?
Korkmuyorum tertip. Ama sen yorulduysan ineyim.
Yorulmadım Dilek, inme.
Daha hızlı sallayın, daha hızlı efendim.
Daha hızlı sallarsam düşersiniz efendim tepe üstü.
Bak ben Dilek'i ne güzel uçuruyorum Aile teyze. İstersen seni de sallarım yumuşak yumuşak.
Yo yo.
Hadi oradan sapık, sen kendi işine bak.
Tamam Halis, teşekkür ederim, ineyim.
Bir şey değil Dilek. Sen nasıl istersen. Yanakların kızarmış ne tatlı.
Siz de inin artık efendim. Dolu mideyle istifra edeceksiniz, ayıptır söylemesi. Hadi.
Höz, höz. Yavaş ol biraz. İçti biraları horul horul uyuyor hayırsız.
Dokunma Davut, bırak uyusun çocuk.
Geceleri uyumuyor bu galiba baba. Cafer amcanın yanında pilavcılık yapıyormuş böyle gibi.
Yalan amca, uyduruyor her zamanki gibi bu adi.
Heh, uyandın mı hayırsız? Ne bu halin? Beşik mi salladın dün gece?
Ne beşiği amca, benim çocuğum yok ki.
Ne iyi etmişiz de gelmişiz efendim. Gençliğimi hatırladım. Öpeceğim sizi.
Durun efendim şimdi, herkesin içinde.
Bak Ayla teyzem Sabri amcamı öpüyor Dilek. Ben de seni öpeceğim.
Aa dur sen.
Öpüyor kız amca.
Al. Müzevilik yok. Arş arş ileri, arş ileri.
Anneciğim.
Dönmez geri.
Ayla ne zaman kayığa bineceğiz kızım?
Ay anneciğim, siz de tutturdunuz kayık diye.
Sabredin efendim. Bineceksiniz yakında imamın kayığına.
Ağzınızdan yel alsın efendim. Neler söylüyorsunuz öyle anneciğime? Siz binin imamın kayığına.
Vurmasana kızım elin adamına.
Her gece mehtaba çıkardı.
Nereye gittiniz öyle siz?
Pikniğe gözüm, pikniğe.
Bize haber vermek yok mu?
Akıl edemedik. Kusurumuza bakma.
Mecbur değiliz herkesi çağırmaya. Yürü Davut.
Nasıl iyi eğlendin mi Ayla teyzeciğim?
Ay çok tatlısın.
Siz de çok tatlısınız efendim.
Ayla kim bu adam? Sana öpücük atıyor.
Atsın anneciğim, o benim kocam kocam. Ondan zarar gelmez.
Sarhoş musunuz siz? İçki mi içtiniz yoksa?
Bira içtik, ne var? İçemez miyiz?
Hem de bira ha. Ayıp ayıp. Utanmadan da söylüyor.
Sen kendine bak baykuş.
Ağzınıza için şunu, burnunuza değil. Hatta hiç içmeyin. Beni örnek alın.
Hoşça kalın.
Aa, nereye gidiyorsunuz anneciğim?
Tepebaşı gazinosuna.
Ay ne gazinosu anneciğim, evimize geldik.
Gelin efendim. Tepebaşı gazinosu bu tarafta.
Aa Cenap amcalar.
Ne neşeli bir topluluk bu. Nereden böyle?
Piknikteydik efendim. Keşke siz de gelseydiniz. Gözlerimiz hep sizi aradı.
Ne dediniz anlamadım.
Vallahi kiracımız olduğunuz için değil. İftihar ediyoruz başarılarınızla.
Şımartıyorsunuz bizi hanımefendi. Sağ olun. Gidelim mi İbrikçi?
Gidelim abi, gidebilirsek.
Siz de mi içki içmeye? Tüh, yazıklar olsun. Alkolikler.
Erken dönün bari efendim. Kendinizi alkole boğmayın. Gençliğinize yazık. Siz bize lazımsınız.
Laflarınıza dikkat edin biraz efendim. Beni ne yerine koyduğunuzun farkında mısınız?
Dikkat et, düşme oradan Cemil amca.
Düşmem. Ben sarhoş muyum sizin gibi? Benim adım Cemil.
Şerefe canım abiciğim, tak.
Sırnaşma birader. Seninle kadeh madeh kaldırmıyor vatandaş. Şerefe yavru.
Çin çin kız hadi.
Hadi hayatım, çin çin.
En kötü günümüz böyle olsun canım abicim.
Bundan daha kötü ne olabilir birader?
Beterin beteri var canım abicim. Ya düşerken ben altında kalmasaydım tak.
Hatırlatma birader.
Kendim biraz cız ezildim ama olsun. Sana canım feda abicim.
Rakını iç birader. Kaşınma.
Cumhurbaşkanlığında tek adayım benim. İçimden geldi, öpeceğim canım abicim.
Rahat dur birader, git öpme.
Mualla isteseydi öptürürdün ama.
Bizim kızları o kelebek kanatlarıyla görecektin penguen.
Gördüm törende abi. Çok yakışmış. Bizimkiler de arı olmuş. Bugün 23 Nisan, neşe doluyor insan.
Geç şunu penguen, müşteri arıyor. Buyurun. Alo Cafer Pilav attı. Derhal efendim. Adres neydi? Hı hı. Hemen geliyor efendim. İyi akşamlar. Hı. Nerede kaldın tertip?
Amcamlarla pikniğe gittik. Yorulmuşum biraz.
Olmaz ama böyle. Akşam 7'de burada olman lazım.
Ha, 7 dedi mi tak. Gelip tekmil vereceksin.
Uykusuz kalıyoruz ama Cafer abi. Bu paraya yapılmaz bu iş.
İşine gelirse aslanım.
Hadi sallanma. Müşteri pilav bekliyor.
Adresler üstünde. Fırla hadi fırla.
Hadi.
Buyurun sıcak.